Oğlak ve yükselen oğlaklar, yollar, yolculuklar, seyahatler alanında bir tutulma serisi yaşıyorsunuz. Çok fazla geziyor, hareket ediyor, seyahat ediyor. Yerleşim yerinizi değiştiriyor olabilirsiniz. Burası da 9. ev alanından alıyorsunuz. Yani yurt içi, yurt dışı, uzak yollar, seyahatler, yeni yerler görme, yeni insanlar tanıma alanında. Burası aynı zamanda evliyseniz eşin akrabaları demek. Eşin akrabaları hikayesi konusu varsa hayatınızda burası bir sonlanmayı getiriyor yalnız. Yani bir anlaşmazlık çıkabilir, aniden bir krizden bahsediyor ve bir konuyu artık bırakmaktan bahsediyor. Burası uzak akrabalar, sizin baba tarafından gelen uzak akrabalarınızı da gösterir. Uzak akrabalar abladır, abidir gibi büyük kardeşleri gösterir. Dolayısıyla buralarda bir sağlık sorunu ya da işte bir krizle ilgili aslında aniden karşılaştığımız bir konuyla ilgili. Ve artık hani eskisi gibi olmayacak bir düzenle ilgili. Dolayısıyla bu konuyla ilgili hem fikriniz hem bakış açınız değişecektir. Güzel tarafı Jüpiter Yengeç Burcu'nda, ilişkiler alanınızda ve çok kadersel güzel bağlantılar yapıyor. Seyahatlerde tanışmak, yolda tanışmak, eğitim sektöründen birisiyle tanışmak, işte eğitimler, akademiler, ticari bağlantılar, başvurular, bu tip yerlerden gerçekten kadersel biriyle tanışma olasılığınız çok yüksek ve bunun uzun vadeli bir ilişkiye dönmesi de çok yüksek. Çünkü ilişkiler, evlilik alanında Jüpiter çok güzel bir pozisyonda, daha da güzelleşiyor. Yani bu tutulmada derece bazıyla ay düğümleriyle çok güzel açıda daha da pozitif hale gelerek devam edecek. Çünkü Akrep Burcu'na geçecek olan gezegenler Jüpiter'i destekleyecek. Dolayısıyla eşten dosttan gelecek faydalar, işte birlikte çıkılacak tatiller ve güzel, keyifli zamanları da gösteriyor. Tutulma bir geçsin, Ekim'i bir görelim. Bence daha keyifli bir süreç gelecek sizin için.